Merhabalar. İsmim Uğur Gündoğdu. Hacettepe Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Mühendislik Yönetim Programı'nda yüksek lisans yapıyorum. Dijital dönüşüm dersinde OECD'nin üretken yapay zeka için ilk politikalar değerlendirmeleri makalesini bugün ele alacağız. Öncelikle bu makaleye neden ihtiyaç duyulduğundan bahsetmek istiyorum. Diğer sektördeki makalelerden farkı nedir, yazılma amacı nedir, onlardan bahsetmek istiyorum aslında. Sebebi şu bir nevi: sadece üretken yapay zekaya odaklanıyor. Politika perspektifine değiniyor. Uluslararası düzeyde işbirliği ve önerilerde bulunuyor. OECD, G7 platformları gibi. Ve çıkabilecek olası risklere karşı da proaktif bir yaklaşım sergiliyor. Çalışmanın amacı ve çerçevesi. Amaç yapay zekanın, üretken yapay zekanın potansiyelini anlama ve farkındalık yaratma, hükümetleri, politika yapıcıları bilgilendirme, gerekli düzenlemeleri belirtme, etik, hukuki çerçevede e, fikir fikri mülkiyet hakları ve benzeri konularda bilgi sağlama, riskleri, tehditleri açığa çıkarma ve küresel işbirliği sağlama. Bunları gerçekleştirmek için de belli çerçeve ortaya koymak lazım tabii ki. Bu çerçeveleri de şu şekilde sıralandırabiliriz. Üretken yapay zekanın gelişimi ve gelecek planları perspektifinde değerlendiriyor. Öyle bir sınır koyuyor, çerçeve çiziyor. Küresel yaklaşımda bulunuyor. Uluslararası işbirliği çerçevesi standartlarında değerlendiriyor. Etik haklarına önem veriyor. Artı politika yapıcılar için de stratejilerde bulunuyor. Makalede sergilenen analitik yaklaşım, odak noktası ve literatürden de bahsetmek istiyorum. İlk başta analitik yaklaşıma değineyim. Makale üretken yapay zekanın toplumsal, ekonomik ve hukuki etkilerini anlamak ve gelecek planlaması yapmak için kapsamlı bir analitik bakış açısı sunuyor aslında. Bu analitik yaklaşımlarsa şunlar: Literatür taraması, sorgulayıcı yaklaşım, gelecek planlamaları, çok disiplinli analiz, politika önerileri ve stratejik yaklaşım. Bunlardan bazılarını bir sonraki slaytlarda değinmiş olacağım. Odak noktası ikinci başlığımızda, onu da değineyim. Günümüzde biliyorsunuz hızla gelişen üretken yapay zekanın bir serüveni var aslında. Bunların olumlu yanları olduğu gibi olumsuz potansiyel risk ve tehditleri de mevcut. Ve bu tehditlere karşı da gelecekte çeşitli önlemler alınması gerekiyor bir nevi. Bunlar için de hukuki standartlar ve hükümetlerin izlemesi gereken bazı politika stratejileri mevcut aslında.
Değinilen odak noktaları şunlar. Üretken yapay zekayı anlamak ve kullanılan sektörlerin farkındalığı, eğitim, sağlık sektörü gibi toplumsal ve ekonomik etkileri önemli. Hukuki reformlara değiniliyor. Potansiyel tehdit ve risklerden bahsediliyor. Ve etik ve fikri mülkiyet hakkı da önemli bir odak noktası aslında makalede geçen. Son olarak da literatür yöntemlerine bahsetmek istiyorum bu başlık altında. Resim 1'de belgesel yaklaşım yöntemini görmektesiniz. Resim 2'de de ikincil kaynak yöntemini. Örneğin resim 2'de sınav sonuçları mevcut. Burada çeşitli biz herhangi bir sınavdan alınan veriyi inceliyor mesela. Ve iki farklı kaynak ortaya koyduğu için de ikincil kaynak yöntemi diyebiliyoruz. Daha doğrusu şöyle ifade edebilirim kısaca. Ee, elde ettiğimiz başka kaynaklardan ilk ana kaynağımız dışındaki diğer kaynak yöntemlerinde bu şekilde yaklaşabiliyoruz. Farklı yaklaşımlar da mevcut. Multidisipliner yaklaşım, belgesel yaklaşım ve case study'ler, örnek olay incelemeleri gibi. Evet, girişimizi yaptıktan sonra yavaş yavaş konuyu özetlemek ve analizlemek istiyorum aslında. Şu şekilde başlıklarımız mevcut. Genel olarak genel özellik ve yararlarından bahsedeceğim. Politik konular, tehditler ve risklere değineceğim. Gelecek senaryoları, gelecekte bizi neler bekliyor ve uygulanması gereken stratejik yaklaşımlar. Sektörde tespit edilen boşluklar ve gelecek önerileri de önemli başlıklarımız altında. Evet, bildiğiniz gibi genel özelliklere ilk başta değiniyorum. Büyük veri kümeleri ve belleğindeki dataları kullanarak yeni çıktı üretebilen bir sistemlerdir aslında üretken yapay zekalar. Yani özetle biz girdi olarak ne verirsek çıktı olarak verdiğimiz girdilerden kendi besliyor ve yeni çıktılar üretiyor. Bu çıktılar görüntü, ses, metin ve video gibi farklı tipte çıktılar olabiliyor. Örneğin bu resimde metin örneğinde bahsettiğim ChatGPT. Yukarıda ChatGPT'ye kullanıcı bir soru soruyor ve ChatGPT de onu detaylı bir şekilde açıklandırıyor. Eğer verdiği yanıttan memnun değilsek tekrar ona sorular sorarak kendi geliştirmesini sağlayıp istediğimiz cevabı da alabiliyoruz. Yararları ise şu şekilde. Eğitim öğretimde yenilik sağlıyor. Ekonomide kalkınma ve verimliliğe yol açıyor. Sağlık sektöründe devrim yaratabiliyor. Yaratıcı sektörlerde, ajans medya sektörlerinde yenilikler, reklam sektöründe özellikle yenilikler sağlayabiliyor. Ve çalışma hayatında da otomasyon gibi olumlu sonuçları mevcut.
Burada Sims uygulamasına benzer bir üretken yapay zeka örneğini görmekteyiz. Burada kullanıcıyı bir şekilde yönlendiriyoruz ve o da bize aslında biz onu manipüle edebiliyoruz bir şekilde. Bu da bazı tehditlere ve risklere, dezenformasyon gibi sebep olabiliyor. Makalede geçen güzel bir örnekti aslında bu o konuda. Hem olumlu hem olumsuz sonuçları var bu oyunun. Olumlu yanların dışında politik konular, tehditler ve riskler de mevcut. Şu şekilde riskleri ve olumsuz özellikleri sıralayabiliriz. Yanıltıcı bilgi ve dezenformasyon sağlayabiliyor. Tek taraflı, e, sadece bir yöne odaklı sonuçlar çıkartabiliyor. Ayrımcılığa yol açabiliyor. Fikri mülkiyet hakkı ve iş dünyasında mevcut istihdam kaybı ihtimali de önemli tehdit ve riskler arasında. Gelecekte bizi ne bekliyor ve stratejik yaklaşımlar ne olmalı? Buna da değinmek istiyorum. İnovasyon alanında ve teknolojik gelişim konusunda biliyorsunuz teknoloji sürekli kendini yenilediği için, geliştirdiği için üretken yapay zeka da öyle bir sektör. İleride görüntü oluşturma ve büyük dil modelleri gibi bizi yeni şeyler, yenilikler bekliyor. Derin öğrenme, makine öğrenmesini kendi geliştirmeye devam edecek ilerleyen dönemlerde de. Ülkeler ekonomik kalkınmasını üretken yapay zeka sayesinde de sağlayabiliyor. Otomasyon, şirketlerin büyümesi, yeni istihdam olanakları şeklinde. Hukuk reformlarına ve toplumsal değişikliklere de yol açabilecek ileride. Bunlar için çeşitli dönüşüm senaryoları da mevcut. Bunlar ele alınacak. OECD, G7 gibi ülkelerle gelişmiş, gelişmekte olan ya da gelişmemiş ülkelerin teknolojide kendileri yenilemeleri için bir küresel işbirliği yapmaları da zorunlu hale gelecek şeklinde düşünüyorum. Burada Midjourney diye bir uygulama var aslında. Orada biz üretken yapay zekaya şöyle bir şey söylüyoruz. Üretmesini istediğimiz bir yazılı metin veriyoruz. O da o şekilde bize görsel oluşturuyor. Bu şekilde çalışan bu uygulama aslında Midjourney. Solda versiyon 1, sağda versiyon 5'i görmekteyiz. Versiyon 5 gördüğünüz gibi çözünürlük bakımından daha gelişmiş, daha net, kontrast vesaire daha yüksek bir resim. Bu fotoğrafta bize aslında üretken yapay zekanın kendi geliştirdiğini yıllar içerisinde göstermekte. Gelecek senaryodan bahsettik. Stratejik yaklaşımlarsa şu şekilde. Yatırım ve inovasyon imkanları artıyor. Bilgi güvenliği ve şeffaflık konusunda e, önemli yenilikler gelecek aslında. Yeniden beceri kazandırma, iş gücü eğitim teşvikleri vesaire. Bu konuda da politika yapıcılar aksiyon almak durumunda ve küresel boyutta işbirliği de ilerleyen yıllarda alınması gereken stratejik önlemler arasında yer alabilir.
Bu teknolojide çeşitli boşluklar da mevcut. Bunlardan bahsedeyim. Bilinç eksikliği var. Toplum bilmiyor. Yeteri kadar bilmiyor daha doğrusu. Bu ülkeden ülkeye de değişebilir tabii ki. Eğitim eksikliği de mevcut. Hukuki normlar ve yönetim eksikliği de söz konusu. Yapay zeka yasası falan çıkıyor. O yönde gelişmeler var. Fakat tamamıyla entegre değil. Tek yönlü bilgi çokluğu var çünkü tek yönlü bir şekilde beslersek uygulamayı o da bize o şekilde yönlü, önyargısal biçimde sonuçlar üretebiliyor. İş dünyası bu değişime hazır değil. Çeşitli güvenlik riskleri var ve beslediğimiz veri de her zaman yeterli boyutta olamayabiliyor. Gelecekte şu başlıkları yaparsak aslında bir nevi e, olumsuz etkilerinden kurtulabiliriz. Farkındalığı arttırmak için eğitim kampanyaları düzenlenebilir. Ulusal ve uluslararası boyutta regülasyonlar sağlanabilir. Çok farklı veri kümelerinden gelecek şekilde yapay zeka eğitilebilir. İş gücüne entegrasyonu sağlanabilir. Güvenlik riskini örtbas etmek için siber güvenlik alanında da uygulamalar yapılmalı ve veri kaynağı yetersizliği önlemek için de açık kaynak kullanımını teşvik edebiliriz. Bu makalede kullanılan metodoloji ve yöntemlerse şunlar. Onlara da değinmek istiyorum. Niteliksel analiz yöntemi kullanılıyor. Literatür incelemesi yapılıyor. Farklı makalelere değiniliyor. Çok boyutlu biçimde olaylar analiz edilebiliyor. Politika önerileri ve uzman görüşlerine değiniliyor makale boyunca. Gelecek öneri, stratejik yaklaşımlar yapılması açısından da e, bazı girdiler mevcut makalede. Uygulanabilir stratejileri de politika yapıcılara sunuyor aslında bir nevi. Bazı bulgularımız mevcut. Bulgulardan daha büyük resim görebileceğimiz sonuçlar kısmına geçeceğim. Bulgular şunlar. Üretken yapay zeka sosyal ve ekonomik olarak toplumları etkileyebiliyor. Çeşitli bahsettiğim gibi risk ve zorlukları mevcut olumlu yönlerinin yanı sıra. Politika gereksinimleri var, hukuki reformlara ihtiyaç var, etik anlamda sınırlandırmalar getirilmesi lazım. Ve teknolojik gelişim konusunda da sürekli kendini yenileyebilen bir sistem. Üretken yapay zekanın faydalı kullanım alanlarına gelecek olursak sonuçlar kısmında. Eğitim, sağlık alanında, reklam, medya sektörleri gibi alanlarda çeşitli içerikler üretiliyor. Otomasyon ihtiyacını karşılıyor. Daha verimli ürünler oluşturabiliyor. E, tabii sonuçlarda daha önemli risk ve politika eksiklerini de görüyoruz bir nevi. Büyük resme bakacak olursak. Yanlış bilgiler, dezenformasyon ihtimalleri, tek taraflı bilgi, ön yargısal sonuçlar yol açabiliyor. Etik konusunda da sıkıntılarımız mevcut durumda. Çalışma sektöründe otomasyonun önünü açarken iş gücü kaybına da yol açabiliyor bir nevi olumsuz olarak. Olumlu yönden verimliliğin önünü açıp verimliliği arttırabiliyor. Küresel boyutta rekabeti de arttırabiliyor. Çünkü birçok firma kurumsal boyutta en azından üretken yapay zekayı kullanıp ürünler üretebiliyor.
Politika yapıcıları da bazı önerilerde bulunuyor. OECD, G7 gibi kuruluşlara küresel işbirliği yapılması konusunda bir dayanışma örneği sergiliyor. Bu sonuçlardan yola çıkarak bir de Türkiye ile ilişkisine de değinelim. Türkiye'de özellikle eğitim sektöründe e, EBA eğitim bilişim ağı ve akıllı tahta uygulamalarında kişiye özel e, sınav içerikleri hazırlanması, içerikler üretilmesi, not değerlendirme sistemlerinde üretken yapay zekayı görebiliyoruz. Sağlık kısmında özellikle mobil uygulamalarda hastalığın teşhisi konusunda MR tomografi görüntülerinin yüklenip sisteme hastalık hakkında bilgi verme konusunda da üretken yapay zeka kullanılıyor. Yaratıcı sektörlerde, ajans medya sektörlerinde, reklamlar konusunda yine Türkiye'de de üretken yapay zeka sıklıkla karşımıza çıkıyor aslında. Evet, bu iki resimde soldakinde eğitim bilişim ağı, kısaca EBA'yı görüyoruz. EBA'nın sembolünü. Sağda da ilkokulda ve liselerde kullanılan akıllı tahta. Hocalarımızın kullandığı sıklıkla akıllı tahtanın resmi mevcut. Türkiye'de de yine dezenformasyona yol açabiliyor üretken yapay zeka. E, yanlış bilgi üretme potansiyeli yüksek. Çünkü biz nedenle ona bilgi yüklersek o da o şekilde e, bilgileri türetip yanlış bilgileri üretmeye devam edebiliyor aslında. Etik konusunda da Türkiye'de de herhangi bir kısıt yok. Çünkü sürekli kendini yeniliyor ve ne olacağı da belli değil ve çok hızlı kendini geliştirdi. Bu yönde de hukuki alanda da eksikleri çok mevcut. İş gücü piyasasına da olumlu etkileri olduğu gibi olumsuz etkileri de var. Otomasyon güzel bir örnek olabilir bunun için. E, Artı politika yapıcılar için eğitim ve yeniden beceri kazandırma teşvikleriyle de toplum destek desteklemelidir. Bazı gelecek senaryoları ve stratejik yaklaşımlarda da Türkiye'de benzer sonuçlar var aslında. Uluslararası standartlarda yapay zeka yasası mevcut. E, bunu üretken yapay zekaya evirmek de mümkün aslında. Telif hakları, etik konularında da hukuki reformlara gidilebilir. Farkındalığın artması için üniversite sanayi işbirlikleri yapılabilir. Veri yetersizliği durumunda bunun önünü açmak için açık kaynak kod kullanımı teşvik edilebilir. Bunlar için de startuplar ve teknokentler öncü rol oynayabilir aslında. Evet, burada da kullandığım kaynakçayı görmektesiniz. Benim sunumum bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.